Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım çay falınıza neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım çay falınızda neler çıkacak dostlarım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok sağlam bir çift ayakkabı giyiyorsunuz. Bu çift ayakkabı sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek ve çok da sevindirecek bir çift ayakkabı arkadaşlar. Bu ayakkabıya çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz dostlarım. Yani sonunda istediğinize kavuşuyorsunuz, öyle söyleyeyim. O kadar çok çünkü çabalamışsınız ki sonunda hedefinize, hayalinize inşallah kavuşuyorsunuz arkadaşlar siz. Uzun uzun bir telefon konuşmanız var. Sizi uzun zamandır aramayan, sormayan kişi arayacak ve sizinle uzun uzun konuşacak arkadaşlar. Bu konuşmalara çok şaşıracaksınız. Beklenmedik size konuşmalar, bir şeyler anlatacak, çok şaşıracaksınız, şok olacağınız, öyle diyeyim yani. Uzun zamandır konuşmadığınız kişiyle. O kadar çok çalışıyorsunuz ki alnınızın akıyla, yani yoğun böyle bir ter döküyorsunuz. Sonunda çünkü istediğinize kavuşacaksınız. Sizin kavuşmak istediğiniz şeyler var. Bayağıdır aklınızda, fikrinizde bir türlü kavuşamadım, edemedim, şöyle böyle diyorsunuz ama hiç <coughs> merak etmeyin, kavuşacaksınız. Çok düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, üstesinden gelmek istediğiniz konular var. Ve e, üstesinden de geleceksiniz dostlarım. Yani bu kadar çok çalışmanın karşılığını, mükafatını alıyorsunuz. Ama siz geçmişe çok takılıyorsunuz. Yani geriye dönüp bakıyorsunuz, bu bakmak sizi çok üzüyor. <coughs> Moralinizi de bozuyor ve e, keyfinizi de kaçırıyor. Geriye çok dönüp bakıyorsunuz çünkü, öyle diyeyim size. Bakmazsanız daha çok açılacak yollarınız.
Burada elli beş rakam var. elli beş yaşın üstünde bir bayandan size itiraf geliyor. Bu <coughs> itiraf sizi çok şaşırtacak ve çok da sevindirecek bir itiraf arkadaşlar. Bu itirafa bayağı bir şaşıracaksınız yani, öyle söyleyeyim size. Çok uzun bir yolculuk yapacaksınız. <coughs> Bu yolculuk sizi hem yoracak hem sevindirecek. Muhteşem bir yolculuk olacak arkadaşlar. Uzun zamandır böyle ertelediğiniz bir yolculuğu bu yıl içerisinde gerçekleştirebilirsiniz dostlarım. <coughs> Sizin arkadaşlar kavuşmak istediğiniz kişiler var. Siz onlara kavuşacaksınız. Biraz daha böyle vakti zamanı var ama kavuşacaksınız, çok az kalmış. Kendinizi çok güçsüz zannediyorsunuz son zamanlarda. Aslında siz çok güçlüsünüz. Göremiyorsunuz. Böyle bir gücünüzü artık bir görmeniz lazım dostlarım. Yani çok güçlüsünüz. Bunu artık bir dediğim gibi görmeniz lazım bu gücünüzü ki istediklerinizi başarasınız arkadaşlar. <laughs> Şu an hayatınızdaki kişiyle beraber yeni bir yol çizeceksiniz kendinize. Bu yol size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek yepyeni tertemiz bir yol çiziyorsunuz. Bazı olup bitenler var arkadaşlar. Olup bitmiş ama size söylememişler. Siz e, bunları öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an sizden ne gizli saklı yapıldıysa siz onları böyle teker teker adım adım hepsini öğreneceksiniz ve yakındır. <coughs> Şöyle söyleyeyim, yüzünüz bayağı böyle bir gülüyor. Şu an hayatınızdaki kişinin size çok güzel bir haberi var. Bu habere çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir haber dostlarım. Bakın Haziran'ın sonuna yaklaşıyoruz. Bu yıl bitmeden kafanızda sorular var. Bu <coughs> soruların cevabını alıyorsunuz dostlarım. Yani bir türlü böyle alamamış alamamışsınız ama yakın bir zamanda bu e, soruların cevabını siz ne yapıp ne edip alacaksınız. Kafanıza çok kemirmiş çünkü, yani öyle diyeyim size.
<coughs> Burada arkadaşlar amacınıza ulaşıyorsunuz. Ailenizle beraber çok güzel planlarınız var kafanızda. Bu planlarınızı inşallah gerçekleştiriyorsunuz ve e, amacınıza da ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok <coughs> az kalmış yani, onu söyleyeyim size. Derinleme böyle bir temizlik yapacaksınız hayatınızda. Yani büyük böyle derinleme bir temizlik. Bu temizlik size çok iyi gelecek. Yani bayağı böyle kötüleri çıkartacaksınız. Bir hafta on gün içerisinde arkadaşlar yeni bir gelişme olabilir hayatınızda. Bu gelişme sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi çok da rahatlatacak bir gelişme olabilir. Bu <clears throat> bir hafta on gün içerisinde olabilir arkadaşlar. Çok fazla sırtınızda sorumluluk var. Ama bu e, sorumluluklar gidiyor dostlarım. <coughs> Bu sorumluluklar sizi o kadar çok yormuş ki bu sorumlulukları siz hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Ağır bir sorumluluk var. Taşıyorsunuz ama çıkartıyorsunuz. Yıkmak istediğiniz biri var. Onu siz yıkacaksınız. Yani siz birini şu anda yıkıp geçmek istiyorsunuz. Çünkü onu artık görmek istemiyorsunuz hayatınızda. Ve <clears throat> yıkıp gideceksiniz. Ve böyle sizin için daha hayırlısı olacak arkadaşlar. Birine böyle parça parça para vereceksiniz siz. Ve onu çok mutlu edeceksiniz. Yani o para ona o kadar iyi gelecek, o kadar iyi gelecek ki onu e, bayağı böyle bir de mutlu edeceğiniz bir para olacak arkadaşlarım benim yani öyle söyleyeyim size. Burada anne tarafından kilolu yapılı bir bayan var. Teyzeniz mi?
Teyzeniz mi, kuzeniniz mi? Bu kişi size arkadaşlar büyük bir destek geliyor bu kişiden. Anne tarafından kilolu yapılı esmer bir bayan. Bu bayandan size çok büyük bir destek geliyor. Bu desteğe çok sevineceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir destek, öyle diyeyim size. Çok sabırlısınız ama arkadaşlar taşıranlar var şu anda. Yani onların böyle yüzüne patlamanız az kalmış. Siz evinizle ilgili düşündüğünüz planlarınız var. Bunları siz e, gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani evle ilgili kafanızda kurduğunuz bayağı böyle bir planlar var. Bunları yapmam lazım diyorsunuz. Ve bunları siz e, teker teker böyle hepsini inşallah yapacaksınız arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şimdi niyetinizi çok güzel kullanıyorsunuz. Kötüye kullanmıyorsunuz. Niyetiniz çok temiz. Hep böyle iyiye kullanıyorsunuz. İnşallah da iyiler sizi bulur. Çünkü dileğinizde çok güzel kıvılcımlar görüyorum. Parlak kıvılcımlar. Yani inşallah siz dileğiniz için zaten çok çalışıyorsunuz. Ve inşallah dileğinizi de yapacağınıza ben inanıyorum dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Kafanızda çok fazla kara bulutlar böyle fısır fısır dönüyorlar. Ama bu kara bulutları siz çıkartacaksınız hayatınızdan. Böyle o kadar çok o kadar çok dönüyorlar ki hiç merak etmeyin. Bunları siz dediğim gibi hayatınızdan çıkartıyorsunuz dostlarım. <clears throat> Yüzünüzü güldürecek bir aşk haberi var burada. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Burada güzel bir aşk kalbinize geliyor, konuyor. Yani sizi mutlu edecek, sizi e, sevindirecek güzel bir burada bir aşk var. Kalbinize çok da güzel bir şekilde konacak. Siz bunu zaten hak etmişsiniz. Ve hak edişlerinizin <coughs> karşılığını, e, mükafatını da fazla fazla zaten alacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Böyle sizin gereksiz yere kalbinizi kıracak arkadaşlar. Yani şu an hayatınızdaki <coughs> kişi gereksiz yere sizi üzecek, böyle kalbinizi kıracak. Bu duruma e, bayağı böyle bir üzüleceksiniz. Onu söyleyeyim size.
Çok çabaladığınız bir iş var şu anda sizin. Siz inşallah bu işi yapacaksınız çünkü çok koşturmuşsunuz olması için. Bunu inşallah ne yapıp ne edip yapacaksınız siz. Burada çok güzel bir düğün var. Bekarlar, bu sizin düğününüz olabilir. Onu söyleyeyim. Yani burada çok güzel bir düğün çıkmış. Çok güzel bir düğüne gidiyorsunuz. Bu sizin ya da çok ailenizden birinin. Yani öyle güzel bir düğün çıkmış ki bayağı böyle bir sevineceksiniz ve çok da e, şaşıracağınız bir düğün <laughs> olacak yani onu söyleyeyim size. Çok koşturuyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz ve bu koşturmacaların karşılığı size gelecek arkadaşlar. Yani siz bunların karşılığını alacaksınız. Şöyle söyleyeyim, affediyorsunuz. Çünkü ayrıldığınız kişi, bu bayan olur, erkek olur, sizinle tekrardan konuşmak ve görüşmek istiyor. Onu söyleyeyim size. Bu kişi ama çok böyle biraz <coughs> kafası karışık. Kafası hem dolu hem karışık. Çok böyle bir düşünceleri var. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam. Yani hem sizi düşünüyor, hem bazen düşünüyor, bazen düşünmüyor. Çok böyle psikolojisi de bozulmuş. Bu kişiye siz destek olacaksınız. Hem affedeceksiniz hem destek olacaksınız. Arkadaşlar iki tane sır öğreniyorsunuz. Bu iki sırra çok şaşıracaksınız. Ve yakındır. Bu iki sır biri bayandan geliyor, diğeri erkekten geliyor. Bunları öğrenmeniz yakındır. Öyle söyleyeyim size. Ev arayışı içerisine girebilirsiniz. Bu siz ya da çok yakınızdan birisi için arkadaşlar. Yani bir ev koşturmaca, ev bulma işi var. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.